Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Top Lane'de Jax oynuyorum. Karşımda Tryndamere var. Bugünse eleştireceğimiz şey mülteciler. <laughs> Yani ne oluyor lan? Yani bunu zaten ilk başta da yapabilirdim. Ki aslında bence şu an ülkeye baktığımız zaman en önemli konu da bu. <laughs> Adamı kestim lan, what the fuck. Bildiğiniz üzere Suriyeliler ülkeye 2011 yılında geldiler. Yani 2011 ne demek abi? Benim yaş daha 5'ken ki çoğunuzun yaşı daha çok küçükken yıllardır buradalar yani. Bir kere bence bu bile başlı başına problem. Hani mültecilik bu kadar uzun <laughs> sürmemesi gereken bir şey. Bir yıl sürer, 2 yıl sürer. Ülkede savaş bitmedi mi abi? Suriye'de bitti. Niye hala buradalar? Bir kere ben zaten burada direkt olay bitiyor. Yani eğer hala buradalarsa bir şey için buradalardır. Yani bunu zaten anlamamak için salak olmak gerekiyor ki aslında ülkedeki herkes bunu da anlıyor. Yani bugün baktığımız zaman AK Partilerin çoğu da mültecileri istemiyor. Ama maalesef tabii bazılarının çıkarları için hala buradalar. Misal şu an verilere baktığım zaman da 4 milyon mülteci olduğu yazıyor. <laughs> Yani sadece benim bulunduğum şehirde zaten onun yarısı vardır herhalde. Gerçekten bu verilerin de hepsi yalan. Ve insanlar buna inanıyor mu acaba? 4 milyon ne demek yani? Keşke 4 milyon olsa. Ulan ya. Ve asıl önemli olan konu da şu. Bu mülteciler 13 milyon mülteci nasıl ülkeye girdi? Hepsi bir anda mı girdi? Aslında olay birazcık burada kopuyor. Yani 13 milyon mülteci bir anda ülkeye alınmadı tabii ki de. Çünkü öyle olsa direkt zaten hani halk isyan ederdi ama ne yapıldı? <laughs> Lan bir yandan da oyun oynuyorum ya. Ama ne yapıldı? İlk başta bir kısmı alındı, sonra biraz daha, sonra biraz daha, sonra biraz daha ve bir anda 13 milyon olduk. Yani aslında bir anda bu kadar mülteci ülkeye alsalar isyan çıkacağını biliyorlardı ve bunun için hepsini yavaş yavaş aldılar. Ve şu an ülkemizde tam tamına 13 milyon mülteci var. Yani bu herhangi bir yerde görülmemiş bir şey. Dünya tarihi boyunca özellikle son yıllarda böyle bir şey imkanı yok olamaz. Ve bunu şu an biz Türkiye'de yapıyoruz yani. Bu o kadar ütopik bir olay ki yani şöyle bir şeyi bana söyleseler böyle bir şey olmadan ülkede asla inanmazdım yani ve şu an Türkiye'de bu yaşanıyor. Peki bunların hepsi nasıl başladı? İlk başta Suriye'de bir iç savaş çıktı bildiğiniz üzere. Yani Esad sağ olsun. Bir savaş çıktı ve mülteciler bir anda ortada kaldı. Ve sonrasında ne mi oldu? Tabii ki de Avrupa hemen yine bencilliğini ortaya koydu. Çok modern Avrupa. <laughs> Mültecileri bize yollamak istedi. Ve tabii ki de reisimiz durur mu? Durmadı. Ve hemen dedi ki yani bir milyarlık bir herhalde bir şey miktar aldıktan sonra mülteciler ülkeye girmeye başladı.
Kaç para veriyorsun?
Ha, sonrasında ne oldu tabii bunu da söyleyeyim. Burası işin en komik yanı. Biz o mültecileri almak için para aldık ama sonrasında onlar için daha fazla para harcadık. Yani asıl işin üzücü yanı da bu aslında. Yani yine bizim vergilerimizle, yine halkın parasıyla bir iş yapıldı ve bu işin halk için bir yararı bile yok.
Öldük ya, fuck. He, ondan sonrasında ne mi oldu? <laughs> Erdoğan'dan iğrenen Avrupa bir anda Erdoğan bağımlısı oldu abi. Özellikle Almanya. Hani Erdoğan'ı o kadar sevmeyen, o kadar laf eden bütün Avrupa ülkeleri bir anda Erdoğan'ın hep iktidar olmasını istedi ve hiç gitmesini istemediler. Ki zaten 2023'te de bunu gördük. Yani bir sürü açıklama yapıldı Avrupa'dan. İşte Erdoğan gitmesin, Erdoğan giderse mülteci sorunu yine patlak mı verecek falan filan diye ki şu an sanırsam bundan tam emin değilim ama mültecilerin bizde kalması için yine bir miktar para alacağız. <laughs> Zaten yani biz onlar için o parayı yine harcıyoruz. Hiçbir işe yaramıyor ama yine bir para alacağız ve yine galiba bir anlaşma imzalanacak. Yani bu da işin üzücü yanı. Anlaşma imzalanıp duruyor. Bir miktar para alıyoruz ve sonra o parayla <laughs> Suriye'ye ev yapıp belli bir miktar insanı Suriye'ye geri yolluyoruz ve yine bizim bütçemizden, bizim vergimizden paralar çıkıyor. Yani bu çok gerçekten acınası bir olay. Aslında Suriyelileri ülkemizde barındırmak için aldığımız parayı Suriyelilere ev yapmak için harcıyoruz. Yani bu gerçekten bir dram bence. Ölmesek bari. <laughs> Dur şuradan bir kaçayım, devam edeceğim. Hayır. Amık delisi ya. Çıkmıyor toptan. Peki bunların hepsi olurken halk bu sırada ne yapıyordu abi? İlk başta zaten halkta aslında bundan memnun olan hiçbir kitle yok. Yani bunu savunan bir kitle var. <laughs> Bu kitle zaten hani Twitter kitle. Bunu artık söyleyemiyorum bile. Twitter dedim şu Twitter bu arada. O Twitter'daki aptal hümanist kitle. Yani bu kitle villalarda yaşayıp hani son model arabalara binip mahallede ezilen halka ırkçılık yapmayın ya, onlar bizim kardeşimiz diyen kitle. Ve şu an halen varlar. İşte bunlar aptal hümanist kitlesi. Bunu önceki videoda bahsetmiştim. Bu hümanistler gerçekten tam <laughs> gerizekalı kitlesi yani. Bunlar her şeyi normalleştiren, her şeyi olumlamayla bakan, hiçbir şeye düşman olmayan o kadar kötü bir kitle ki. Ve şu an söyledikleri şey şu: 13 milyon mülteci ülkemizde bir problem çıkarmıyor. Onlar da insan, <laughs> onlar da kalsın. Hani bu hümanist kitle gerçekten çok sıkıntılı bir kitle ve tabii onlar villada yaşadığı için halkın halini bilmiyorlar. Bugün eğer kötü bir mahallede yaşıyorsanız veya Hatay gibi, Hakkari gibi yerlerde yaşıyorsanız bunu zaten bilirsiniz. Hakkari biraz random oldu galiba ama Hatay'ı söylemek istedim. Bildiğiniz üzere Hatay'da çok fazla mülteci var. Ve yani Hatay'da yaşayan bir Türk olmak muhtemelen Suriye'de yaşayan bir Türk olmak gibi bir şeydir. Çünkü Hatay'da bizden çoklar. Tabii o hümanistleri pek ilgilendiren bir durum değil. Onlar daha çok tweet atmakla <laughs> meşgul. Ve şöyle bir şey de var. Günün sonunda mülteciler ülkeden gitmeli. Bunlar kötü bir kitle dediğimiz zaman, bilinçsiz bir kitle dediğimiz zaman da biz ırkçı ilan ediliyoruz. Yani bu da işin tuhaf yanı açıkçası. <laughs> Herhangi bir şekilde ırkçılık yapmak değil bu. 13 milyon kişi ve hani 13 milyon hangi ırk olursa olsun olmaması gerekiyor. Misal bugün ülkede Ukraynalılar da var Antalya'da. Diyorlar ki mesela o kitle de diyor yani hiç fark yok. Biz burada Türklerden daha çoğuz. Hani burası Türklerin yeri mi? Hani bunu diyen bir kitle de var ve bunlar Arap değil. Hani Araplara laf ediyoruz ama bir kitle ülkede arttığı zaman kontrolünü kaybediyor ve kendini o ülkenin sahibi zannetmeye başlıyor. Bu gerçekten olan bir olay artık yani. <laughs> Bunun zaten en iyi örneği de yine biziz. Artık bunu anlamamız gerekiyor. Ha tabii şöyle bir şey de var bu arada. <laughs> Anlattığım gibi AK Parti'nin kitlesi de bunları istemiyor ve AK Parti buna rağmen internette, basında, televizyonda diyor ki işte bunları istemeyen kişiler ırkçılardır. Bunları yollamak isteyen insanlar işte din düşmanıdır. Onlar bizim din kardeşimiz ve sonrasında bizi bir anda ırkçı ilan ediliyoruz. Bir anda bencil ilan ediliyoruz. Onlar İslam'ın insanları oluyor ve biz bir anda sürtük oluyoruz. Ne yapıyorsun lan sen? Gel buraya. Tınk. <laughs> Birazcık da oyun oynayayım bari. Ve başka bir olay da şu. Yani mültecilerin bize asıl zararı ne? Bir buna bakıyorum. Bir kere Araplar <laughs> zaten başlı başına bir problem. Yani sadece bu bile bizim için bir eksi. Ülkede 13 milyon Arap olması. Yani bana soracak olursanız dünyada bile Arap olması problem. Ve bizim ülkemizde 13 milyon var. Ve bunun yanında bu yetmezmiş gibi Araplaşmak isteyen bir kitle var. Anlamadığım bir şekilde. Ve aynı şekilde de aptal Avrupa özelliklerini alıp Avrupa'yı olmak isteyen bu kitle var. Bu ikili kitle o kadar problem ki yani. Ülkeyi bence en zora sokan kitle o yani. Kendi kültürünü beğenmeyip başka kültüre aşık olanlar. Misal böyle elle yemek falan yiyorlar. <laughs> Çok tuhaf yani. Böyle bir kitle de var ülkemizde. Ha, ne diyordum? En son bunların ülkemizdeki zararları ne? Tabii şu anda 13 milyonlar. Bizle aynı nüfusa ulaşmadılar. Ulaşacaklar mı? Yani 50 yıl sonra ulaşacaklar. Çok net bir şey bu. Bunu zaten anlamamak için salak olmak gerekiyor artık. Sen ne yapıyorsun? Çünkü niye? Misal bizim ülkemizde bir ailede hani maksimum 5 kişi oluyor ortalama bir ailede. Yani daha fazla olmuyor. <laughs> Ama onlara baktığımız zaman minimum 7, 8, 10, hani o kadar limitleri yok ki. Çünkü niye limitleri yok onu da söyleyeyim. Adamlarda şöyle bir mantık var. Ben oyunu oynamayı unuttum arada. Yani şöyle bir mantık var. Ben yapayım. Sağdan Allah rızkını verir gibi bir mantık var abi. Ve sonra asgari ücrette 10 tane çocuğa bakmaya çalışıyorlar. Bakamıyorlar. Çocuklar sokağa gidiyor ve sokakta bizim insanlarımızı öldürüp taciz ediyorlar, hırsızlık yapıyorlar ve bir sürü olay yaşanıyor. Ha tabii bu anlattıklarım şu anlık olan şeyler. Yani bu 2023'te olan şeyler. Peki 2050'den olacak? 2080'den olacak? Yani bir kere burada bir iç savaş ihtimali var. Yani bu bile başlı başına bence ülkemizin bir daha yaşamaması gereken bir kurtuluş savaşına doğru gidiyoruz yani. Bu bile başlı başına ülkeyi zaten geriye götürecek bir olay. Şu an buna doğru ilerliyoruz ve kimse sesini çıkarmıyor. Yani internette bir kitle var bunun için uğraşan, başka kimse yok. Hani misal bakıyorum etrafımda AK Partililer var. Bunlar rahatsız oluyorlar. Ama hani hiçbir şekilde bir eleştiri yapmıyorlar. Sadece gidecek diyorlar. <laughs> Ama gitmiyor hiçbir şekilde yani.
Bu işin üzücü yanı yani AK Partiler bir şey istemeyi bilmiyor maalesef. Hani misal Erdoğan'a gidip hani bunların gitmesi gerekiyor deyince ona muhalif olmuş olmuyorsun. Sadece fikrini beyan etmiş oluyorsun. Ama işte adamlar o kadar hani bağımlılar ki artık <laughs> AK Parti'ye, Erdoğan'a, hani bunu bile yapmıyorlar. Halk olarak hani bir şey istemek, bence böyle bir şey istemek ülkemiz için hakkımız yani. Ama bakıldığı zaman yine bu da olmuyor. Ve yine biz bunu söyleyince sanki AK Parti'ye laf etmiş gibi oluyor ki ona da edebiliriz ama aslında onu etmiyorum burada. Hani mülteciler gitmeli derken artık gerçekten bu olay AK Parti'den de çıktı yani ülke olayına döndü. Ben artık misal bir yerde hani mülteciler ülkeden gitmeli derken AK Parti'ye bunu laf etmek için söylemiyorum yani. Gitmeleri gerekiyor gerçekten, bu yüzden söylüyorum. Ve hani artık bence hani bunun şu an olmasının iki ihtimali var. Ya Erdoğan <laughs> artık bir daha hani 2028'de bir şansının olması için bunu yapacak. Ya da bütün halk olarak sağcı solcu ayırmadan birleşip bir şeyler yapıp bunu artık yapacağız. Çünkü artık gerçekten olaylar büyümeye başladı. Ben şu an Z kuşağıyım ve benden sonraki kuşağı hayal dahi edemiyorum. Hani ben yine idare ederim. 50 yıl sonra ben zaten geleceğim 70 yaşına yani. Çok da büyük bir olay değil. Benlik pek de bir olay olmuyor aslında ama misal benim çocuğum Arapların yönettiği bir ülkede mi yaşayacak? O yüzden bence biz bunu istemeyen bir kitleyiz ama ona rağmen çok da sessiz bir kitleyiz. Yani biz ne yapabiliriz? O da çok muamma. Çünkü çok yalnızız yine burada da. Kimse yine bir hamle yapmıyor halktan. Peki şimdi ileride ne olacak? Bunu düşünüyorum. Yani çok fazla ihtimal var gibi bence ama 20 yıl sonraya düşünüyorum misal, çok ileriye bakmadan. Yani misal 20 yıl sonra bunlar bizden çok olmayacak tabii ki de ama yine misal bir hayal ediyorum 50 milyon olsalar artık bence bir ayaklanma çıkacak. Ama hani bu şartlar altında bile onları bu şartlar altında ülkeden çıkarsak bile yani yine onlar için bir para mı harcayacağız? Yine onlar için bir emek mi harcayacağız? Misal şimdi bu para harcama işi nereden çıktı diye soracak olursanız bildiğiniz üzere şu anda Suriyeliler için ev yapılıyor abi Suriye'de. Çünkü Suriye'de savaş bitmiş ve bizim onlara din kardeşi olarak yardım etmemiz gerekiyormuş. <laughs> O yüzden şu an Suriye'de onlar için ev yapılıyor ve bu insanlar burada 50 milyon olduktan sonra hepsine <laughs> teker teker ev yapacağız. Hani böyle bir olay da var. Ki bu 50 milyon ülkeden çıkmak isteyecek mi? Ki şu ana baktığımız zaman bile bu insanlar Avrupa'da o ülkeyi işgal edeceğini söyleyen bir kitle. Ki zaten Türkiye'de <laughs> neler neler yapıyorlar. Yani sahilde bayrak açma mı dersin? Ülke bizim diye slogan atmalar mı dersin? Yani 50 yılı geçtim, 20 yıl sonra bile bu ülkeden çıkmak istemeyecekler. Şu an olduğu gibi yani çıkmayacaklar. Yine bunlar için bu emeği harcayacak olan biziz. Yani ondan ötürü şu an bile çıkarmak istesek yine hani en iyi ihtimalle yine bir olay olacaktır yani. Hiç rahat bir şekilde çıkacaklarını düşünmüyorum. Ki zaten internete baktığımız zaman şu an rahat bir şekilde Suriyelilerin, Afganların paylaşımlarını görebilirsiniz. Yani neler neler diyorlar. Ne oluyor lan? <laughs> Atlayamadım ya. İnanılmaz. Ve artık şöyle bir olay da oluşmaya başladı ki bence bu işin artık en korkunç yanı. Bildiğiniz üzere artık Suriyeliler, mülteciler normal işlere atanmaya başladılar. Ne demek yani bu? Misal doktor bir Suriyeli. Hani bu o kadar korkunç bir olay ki. Bununla ilgili bir haber var. Hemen şuraya koyayım.
Haber bu şekilde abi. Yani gördüğünüz gibi. Yani bu normal bir olay değil ve bu bahsettiğim doktor. Yani bundan tam emin değilim ama sanırsam bunlar artık askeriyede de iş yapmaya başlamış. Yani bir hayal edin, yaşınız 18, askere gitmişsiniz ve sizi yöneten komutan Suriyeli. Hani böyle bir şey olabilir mi? Şu an yol buna doğru gidiyor. Ve işte asıl korkutucu olan şey de bunun 50 yıl sonra olması. 50 yıl sonra bu siyaset içinde olur, askeri içinde olur, doktorluk içinde olur, memurluk olarak da olur. Herhangi bir yerde bir işlem yapmak istediğin zaman bankada da olur. Hani o kadar çok fazla ihtimal var ki ve zaten anlattığım gibi 50 yıl sonra nüfus olarak da bizle hani eşitlenecekleri için, belki daha çok olacakları için hani yolda gördüğünüz iki insandan biri Arap olacak. <laughs> Böyle bir senaryo hayal edebiliyor musunuz? Ben edemiyorum şahsen. Yani aslında o yüzden baktığımız zaman hani şu an çıkarmak bile bence çok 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 ülke için iyi bir olay. Ama şu görünen tabloda ki daha başka bu arada teoriler de var. Misal Kürdistan kurma gibi bir olay var. Onu da belki biliyorsunuzdur. Ümit Özdağ'ın bir videosu var. Onu da koyuyorum hemen.
Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar dediğim bu insanlar Türkiye'de bir iç karışıklık için kullanılacaklar. Biz devlet olarak bu iç karışıklıkla baş etmeye çalışırken ne olacak biliyor musunuz? Burada hazırladıkları PYD, PKK ve buradaki PKK, PYD Türkiye'de HDP'nin etkili olduğu bu coğrafyada büyük bir ayaklanma çıkartmak için emperyalizmin desteğiyle Türkiye'ye saldıracak.
Yani gördüğünüz gibi video bu şekilde. Yani söylediği her şeyde çok haklı. Bu tabii bir teori sadece ama yani olursa ne yapacağız? Hani ikinci bir Kurtuluş Savaşı daha mı? İkinci bir İstiklal Marşı daha mı yazılacak bu ülkede? Şu an durum buna doğru gidiyor ve sadece sağcı olduğun için ve sadece hani Erdoğan'ı sevdiğin için de buna ses çıkarmadığın zaman gerçekten bence ülkeye ihanet etmiş oluyorsun. Yani bizim halkın problemi de bu aslında. Bununla alakalı video da yapacağım. Yani gerçekten bu konuyu ele alacağım yani. Çünkü insanlar hani diyorduk ya misal koyunlar, sağ çomarlar falan filan diye. Sol çomar diye bir kitle de var ve bu kitleler artık yani kendi tuttuğu partiyi savunmak için her şeyi absorbe ediyorlar. Yani misal nasıl? Zaten AK Parti'yi az çok biliyorsunuz, AK Parti kitlesini. Yani kendi hatalarını görmemek için her türlü şey söylüyorlar. Ama bunun aynısı CHP'de de var. Hiçbir fark yok. Yani bu artık halkın bilinçlenmesi gerekiyor. Bugün misal niye Kemal <laughs> aday oldu deyince biz AK Partili oluyoruz, AK troll oluyoruz. Bu da çok yanlış bir şey. Yani mesela anketlere baktığımız zaman bile bu seçimi vermek çok zordu. Ona rağmen gittiler <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yaptılar. Ve adam yani %5, %6, %10 mu ne daha az oy alıyordu. Ona rağmen gitti aday oldu ve bu hale geldik yani. Ve işte sen bunu söyleyince de aktrol oluyorsun. Yani bu da işin üzücü yanı. Hani diyorlar ya işte bunlar işte eleştiri kabul etmiyor.
Ne olursa olsun tamam diyorlar ama işte solda da olay aynı yani. Aslında bu mülteci olayının kaynağı da ülkenin bu halde oluşunun sorunu da bu yani. İnsanların bir partiye sanki böyle evladı gibi savunması. <laughs> Hani diyorlar ya işte misal şu benim babam, ben ölene kadar solcuyum. Hatta bir video vardı misal Oğuzhan Uğur'un şeyinde. Biz partili değiliz, biz partiyiz falan diyordu böyle. Ya böyle bir şey olabilir mi abi yani? Ben niye bir partiyi sanki kendi ailemdenmiş gibi sevip koruyayım? Böyle bir şey olamaz yani ve şu an olan bu. Bunu sadece AK Partiler de yapmıyor. İşin üzücü yanı da bu yani. Hani bunu AK Partilerin yaptığını iddia eden kitle de aynı şeyi yapıyor. Şunu da keseyim bari. Yani anlattığım şey aslında bu benim. Ah be, <laughs> öldük. Yani işin özü halkın bilinçsizliği yüzünden olan bir durum bu sadece. Artık bir şeyler bu konuda yapılmalı. Bu konu nasıl kapanır? Nasıl yani iyi bir hale gelir bilmiyorum. Şu anki durumda zaten anlattığım gibi bence iki ihtimal var. Hatta 2-3 tane ihtimal var. Birincisi artık Erdoğan'ın doğru kararlar yapıp kendi çıkarlarını, parayı düşünüp onları bir yana bırakıp Suriyelileri çıkarıp belki oy oranını arttırmak için böyle bir şey yapması. Yani bu en iyi ihtimal artık. <laughs> İnşallah öyle olur. İkinci bir ihtimal olarak da yıllar sonra bir iç savaşla birlikte yine büyük bir Kurtuluş Savaşı'nın yaşanması. Yani bu gerçekten çok korkunç bir ihtimal. Umarım da bu yaşanmaz. Çünkü zaten şu an 13 milyon mültecinin bulunduğu bir konumda bile halk çok gergin yani. Ki sadece gergin olan biz de değiliz. Onlar da gergin. <laughs> Hani onlar adamlar ülkeyi fethetmek istiyor bildiğin. Adamların zaten anlayışı bu şu an. Onlar bizim ülkemizdeki insanları Müslüman olarak görmüyorlar bir kere. Böyle bir olay da var. Hani biz ikinci plan <laughs> Müslüman gibiyiz onlar için. Ondan ötürü de adamlarda şu an şey mantığı var. Biz burayı fethedeceğiz. Gaza vakti falan <laughs> öyle mantıktalar. Ve yani bu insanların çıkarılmaması durumunda muhtemelen ikinci Kurtuluş Savaşı bizi bekliyor diyebilirim. Lan bu nasıl fight? Aa, kalbim çıktı yemin. Ha? Anlatacak bir şey de kalmadı bu arada. Çok fazla konuştum yani. Bak oyun 37 dakika olmuş. 37 dakikadır bunu anlatıyorum. Şu an bu arada 2 saattir bilerek maçı bitirmiyorum. Yani bilerek bitirmediğim yerler çok oldu. O yüzden sonra demeyin yani maçı niye bitirmedin diye. Ama artık bitireceğim galiba. Konuşacağım da konuştum yani. Yeter bu kadar. Ne diyebiliriz abi başka? Yani. Yani artık halkın birazcık sesini çıkarması gerekiyor. Yani bu Suriyeliler aslında isteyen bir kitle yok. Sadece %5'lik şeriatçı kitle istiyor. <laughs> Ve ona rağmen halen halk sesini çıkarmıyor. İşte bu da birazcık sağcı kitlenin Erdoğan'a laf etmemek için yaptığı bir hareket.
Bu gerçekten problem yani. Bunu Erdoğan hakaret olarak görüyorlar. Ülke için değil de sanki Erdoğan hakaret edermiş gibi olur diye düşünüyorlar ve o yüzden çok yalnız kalıyoruz. <laughs> Maç da burada bitti. Benim de konuşacak şeylerim bitti, yeter yani. Güzel maçtı. Hasar tablosu bu şekilde. Max damage'ı vuramamışım. Fizz vurmuş ama güzeldi yine. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Ekstra olarak bir de beğenmediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Daha iyi yapayım. Bay bay.